Beyler şimdi yola yatacağım.
Bekle.
Yat.
Bekle, yola yatacak, dur daha değil.
Dur.
Yat yat yat.
Kanka buraya yatamam.
Yürü mal.
Ya
Ananı sikeyim.
Yürü.
yatarım. Buraya yatacağım. Kanka siz çekeceksiniz beni.
Ya yat.
Çek.
Yatsana öyle.
Çek şunu. Ha, beni çekeceksin.
Ben yatarım şahsen.
Evet. Mal çocuk Yunus bugün yola yatacak. Evet, gerizekalı bak. Yok abi, bu yeni nesilde beyin diye bir şey yok ya.
Abi yatamaz o mal.
Dur Allah rızası için dursana öyle bir.
Yanında rahat mı geleyim mi?
Dursana öyle bir.
Öldüm oğlum amına.
Dur dur bekle. Bekle.
Her zaman dönen kavşağın yanında yatarım.
Yasin hocam bunları görüyorsunuz. Ahlaklı dediğiniz çocuk.
Yasin hocam hay.
Hi teacher.
Yani ya oğlum
Sir, mommy.
arkamda bir şey ben yattım.
Var.
Step brother.
Asfalta ben yattım. Yolda yatan ben. Ben yattım ben. Bunlar değil. Bunun gibi ötlekler değil bak şu. Şu var ya şu.
Abi Allah aşkına.
He.
Bak.
Yatamazlar bunlar.
Dünya ötlekler listesi yola yatmalı biri.
Götleri yemez. <laughs> Götleri yemez bunlar. Ama ben yola yatarım. Ben çünkü korkusuzum.
Abi okulda